Ne içindeyim zamanın, ne de büsbütün dışında; Yekpâre, geniş bir ânın parçalanmaz akışında. Bir garip rüya rengiyle uyuşmuş gibi her şekil, Rüzgârda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Başım sükûtu öğüten, uçsuz bucaksız değirmen, İçim muradına ermiş, abasız, postsuz bir derviş. Kökü bende bir sarmaşık, olmuş dünya sezmekteyim. Mavi, masmavi bir ışık, ortasında yüzmekteyim.